Arkadaşlar.
Merhaba İlkkan.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Ödev yapacağım, bir tane sakız alayım dedim.
Bunlar İlkkan'ın ödevleri arkadaşlar.
İlayda bana verdi de. Evet, ödevleri.
Birinci sınıf olunca böyle oluyor.
Bir, iki, hatta burası üç. Orayı bir kere okuyordum. Ama burası dört, hatta beş tane var. Altı, yedi.
Şimdi arkadaşlar İlkkan nasıl okuyor? Gel anneciğim gösterelim hadi. İlkkan çok istedi bu videoyu çekmek.
Evet, öğretmenim görsün diye. Şu sakız açayım da bir.
Ee, okumak ister misin? Bekletmeyelim.
Okuyayım tamam. Neredeydik biz?
Buradaydık hadi. Burada ne yazıyor?
Ee, Murat ile
Bu harf hangi harf?
T A T
Bu. Birleştirince? Evet. Harfleri söyle bana.
M N M Met
Hayır. R harfi var sonunda.
Mer Ter Mer Temer Temer
Ta Tamer. Evet. Devam edelim anneciğim.
Tem
Buradayız.
Murat Murat M N H Ra R bir de E,
Evet. Hayır. Bu ne harfiydi? Evet. Şu harf ne harfi? Y.
Y Y
Şimdi tam oku.
E M R Y M R Y N R Y nereye
Hayır. Şunu oku.
İ L İlet
Hayır.
İ L R iler bir de ler İlerler ilerler Murat nereye ilerler.
O zaman aferin sana. Artık biraz biraz okumaya başladı.
Evet.
Biz mutluyuz. Sen mutlu musun?
Mutluyum. Evet. Murat ta
Evet. Tam söyle.
tem
Hayır.
tar tar
Evet. Tar. Tar kalsın elimizde. Şu ne?
al la
Hayır. O zaman birleştir şimdi bunu.
tal ta la tarla a laya ilerler el le el
Tar. Evet. El.
En, ma,
Hadi şu.
el, mer, m, m, a, ma, elma,
Şu harf. Şu harf. Evet. İlk harfi.
a, ar, ma,
Evet. Oğlum şu harf.
N, M,
Bu.
U, U, U,
U. O zaman bu ne?
E, M, T, Ta,
Hayır.
ar, mut, armut, elma armut ile e, t, eri, rik, erik,
Evet. Armut. Hayır. Evet. Oku. Evet.
a, mut,
Hayır.
re, a, ra, rat, ara,
Hayır.
ra, re, are, ara, ara,
Evet. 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 Arar.
ara.
O zaman tekrar oku burayı.
Elma, armut ile erik arar.
Evet. Şimdi burayı da.
İ, e, r, i, ri, iri, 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 ar, mut,
Evet. Evet.
a, ra, ara, arar. İ, ri, iri, armut, arar.
Tamam. Yeterli mi bu kadar?
Yok, şuraları okuyalım.
Oraları biz okuyacağız. Arkadaşlarına hoşça kal de.
Bye bye.
Hoşça kalın. Sen devam et okumaya.
Tamam.